Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Toplamda 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Anlatım esnasında modelimin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Direkt modele başlayacağım. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi de ördüm ilk sıra olduğu için bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz birinci sırada. Model 4 sırada bir kendini tekrar ediyor kaydırmalı olarak. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Sadece bir sırada model kuruluyor. Diğer 3 sıra ters ve düz örgüden oluşuyor. Yani örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizin birinci sırası bu şekildeydi. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırayı biraz gevşek örmeye çalışıyorum. Ön yüzde yapacağım işlemde zorlanmamak için.
Son iki ilmeğim. Evet, modelimin ikinci sırası bu şekildeydi. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Bu sırada modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşuyordu. Şimdi bakın 1, 2, 3. 3. ilmeğimi şöyle alıyorum ve 2 ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar 3. ilmeğimi şöyle diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmek sayım yine aynı. Aralarda arttırma yapıyoruz çünkü. Tekrar bir arttırma yaptım. Üçüncü ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden atlattım. Ve bu iki ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. Arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi şöyle alıyorum. Diğer iki ilmeğin üzerinden atlattıktan sonra iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi şöyle alıyorum. İki ilmeğimin üzerinden atlattım. Ve bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada bakın iki tane ilmeğim kaldı. Bir arttırma yaparak bir ilmeğimi düz, kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Bu tek olan ilmek bize nerede lazım olacak? Modeli kaydırırken lazım olacak. Modelimin üçüncü sırası bu şekildeydi. Modelimin dördüncü sırasında ve aynı zamanda son sırasındayım. Başta da dediğim gibi model 4 sırada bir kendini kaydırmalı olarak tekrar ediyor. Yani modelimizi bir kez daha birlikte kuracağız. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, şimdi modeli bir kez kurduk. Tabii ki modelimiz şu anda anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Devam ediyoruz. Kaydırmalı olarak kuracağız modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Az önce kenar ilmeğinden sonra direkt modele başlamıştım. Şimdi bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Daha sonra bu üçüncü ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden şöyle atlattıktan sonra iki ilmeğimi tek tek düz örüyorum.
Bir artırmamı yaptım. Yine bakın şöyle üçüncü ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeğin üzerinden atlattıktan sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi şöyle alıyorum. İki ilmeğimin üzerinden atlattım. Devam ediyoruz. Tekrardan modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğinden sonra modelimin ön yüzünde ve birinci sırasında bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz bir sıra. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arka yüzde. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin 3. sırasında ön yüzündeyim. Modeli şekillendireceğiz 3. sırada. Şimdi az önce modeli kurarken direkt modele başlamıştık. Bu sefer bir ilmek düz ördükten sonra modele başlıyorum. Ve bu şekilde de modeli kaydırıyoruz. Üçüncü ilmeğimi aldım. Şöyle iki ilmeğin üzerinden atlattım. Şurada arttırmamızı yapıyoruz. Bir ilmek ördükten sonra arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlattıktan sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Bir arttırma yaptım. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlattım. Ve bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. İki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Daha sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi alıyorum şöyle. Diğer iki ilmeğimin üzerinden atlattım.
İlmeklerimi tek tek düz ördüm. Arttırmamı yaptım. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. İki ilmeğimin üzerinden atlattıktan sonra ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. Başta arttırma yaptığımız için sonda yapmayacağız. Diğer türlü model artmış olacaktır bu şekilde. Evet. Modelimizi şekillendirdik 3. sırada. Modelimin 4. ve son sırasındayım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimiz 4 sırada bir kendini tekrar eden gayet kolay bir model. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben lastik üzerinde büyük bir parçada denemiştim kamera arkasında. Sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, bakın model ortaya çıktı. Modelimiz bu şekilde. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Bu tip modeller, yani ajurlu modeller toparlanma yaptığı için alt kısmına bir düz bir ters lastik geçmedim. Yine şöyle tekstil tipi bir lastik uyguladım ki modeli göstersin. Diğer türlü modelin alt kısmını toplayacaktım. Modelimiz bu şekilde. Yapım aşaması oldukça kolay ve de şık bir model. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda yazlık koton iplerle deneyebilirsiniz. Benim kullandığım bebeğini şöyle biraz kalın bir bebeğini. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Etol şal yapımında da kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.